Merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosu çekiyorum. Yine bir çöp açılımı yapmak istiyorum. Şimdi hemen çöplerimi göstermeye başlayayım. Hadi videoya başlayalım. Hemen alıyorum. İşte bunlar. Hemen geliyorum. İşte göstermek istediğim çöpsler genellikle şu üçü. Bunları birkaç gün önce aldım. Hemen geliyorum. Bunlar benim eski videomda gösterdiğim çöpsler. Bunlar da benim yeni aldığım, birkaç hafta önce aldığım çöpsler. Biri böyle bir şey. Biri böyle pankek sanırım. Ya da waffle. Bir tane böyle bir tane patlamış mısırım var. Mor. Kırmızısı vardı bende bunun ancak kayboldu. Bir tane de böyle bir tane korsana benzer bir şeyim var. Bunun ne olduğunu bilenler lütfen yorumlara yazsın. Eskiden benim bu kadar çöpsüm var. Hemen dizeyim ve göstereyim size. Biraz az. Baba ya. Hemen şöyle dizeyim. Bir de şurada bir şeylerim var benim. Onları da sonra size gösteririm. İşte bu kadar çöpsüm var benim. Bir de gelin. Bir de şunun içinde bir sürü var. Bu böyle yumurta ve şey böyle sertlerden, bir de şunun içinde eskiden gösterdiğim şeylerim var. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz.